Şimdi derin bir nefes al ve bu anın büyüsünü hisset. Hayatının bir döneminde tüm acıların, bitmek bilmeyen stresin ve eski yaraların zincirlerine sıkışmış gibi hissettin, değil mi? İşte o karanlık anlarda içinden yükselen o sarsıcı ses, artık bu döngüyü kırmalısın diyerek sana umut ışığı yaktı. O an hayatının kontrolünü yeniden ele alma kararı verip karanlık geçmişinin yükünü geride bırakmaya başladın. Ailen, arkadaşların ve çevren tarafından sana miras kalan olumsuz kalıplar, ruhunun derinliklerine kazınmış izler gibi seni sürekli geriye çekmeye çalışırken, sen içindeki sınırsız potansiyeli keşfetmeye ve eski zincirleri kırmaya yemin ettin. Bu videoyu Dr. Joe Dispenza'nın öğretilerinden ilham alarak hazırladık. Çünkü sen de biliyorsun ki gerçek dönüşüm içsel güç ve bilinçle başlar. Şimdi karanlık günlerin ardından parlayan umut ışığını hisset, yeniden doğuşunun enerjisine inan ve hayatını yepyeni, büyüleyici bir hikayeye dönüştürmeye başla. Dönüşüm yolculuğuna ilk adımını attığın anda hayatının kapılarını araladın. O an duygusal yaralarının aslında sana kazandırdığı paha biçilmez dersleri fark etmeye başladın. Her yara yaşamın derinliklerinden gelen bir öğretmen gibiydi. Gözlerini kapatıp kalbine ve zihnine odaklandığında, geçmişin acı dolu anılarının bilinçaltının otomatik tepkilerini tetikleyerek seni aynı acıya doğru sürüklediğini keşfettin. Fakat sen bu eski acıları bir yük olarak değil, öğrenme ve büyüme fırsatı olarak görmeyi başardın. Çünkü artık biliyorsun, geçmişin hikayesi geleceğini belirlemek zorunda değil. İşte o büyülü andan itibaren içsel dünyana yeni ben, yeni umut şiarıyla adım attın ve hayatına yepyeni, canlı bir soluk getirdin. Bu eşsiz yolculukta beyniniz ile bedeniniz arasında var olan o derin uyumu keşfedeceksiniz. Bilimsel araştırmalarında açıkça ortaya koyduğu gibi, beyniniz her an yeni sinaptik bağlantılar kurabilir. Bu sayede yaşam boyu süren değişim ve öğrenme kapıları ardına kadar açılıyor. Meditasyon ve farkındalık uygulamalarının gücüyle kalbinizin ritminin yavaşlayıp huzur dolu bir düzen kazandığını, beyninizde ise adeta senkronize olmuş uyumlu dalga desenlerinin ortaya çıktığını hissedeceksiniz. İşte tam o anda bedeninizin eskiden sizi sınırlayan olumsuz duygusal programlardan sıyrılarak yepyeni bir bilinç düzeyine adım attığını derinlemesine anlayacaksınız.
Bu muazzam dönüşüm size yaşamın sunduğu sınırsız potansiyeli hissettirecek ve geleceğe dair umut dolu bir pencere açacak. Her sabah uyanır uyanmaz kendine "Bugün yeniden doğuyorum, değişime hazırım" diye seslen. İşte bu söz senin yeni başlangıçlara açılan kapın. Tıpkı gün doğumunun umut ışıkları gibi içini aydınlatıyor. Günü içsel farkındalığının gücüyle ördüğün sağlam bir zırh giyerek geçirirken, akşamları meditasyonun huzur dolu kollarına teslim olup günün yorgunluğunu ve sıkıntılarını geride bırakıyorsun. Bu ritüeller duygusal tepkilerinin süresini kısaltıyor ve olumsuzlukların zincirlerini kırıyor. Hatta eski yaraların her biri senin için değerli birer öğretici deneyime dönüşüyor. Her yeni gün geçmişin acı izlerini aşarken içindeki sınırsız potansiyeli yeniden keşfediyor ve yaşamın sana sunduğu her fırsatı kucaklıyorsun. Bu büyülü yolculuk senin içsel gücünü besleyen, kararlılığını perçinleyen ve her adımda sana ilham veren gerçek bir dönüşüm serüvenidir. En zorlukların tam ortasında, hayatın en çetin anlarında acıyı hissetmekten asla korkma. Çünkü acı yalnızca bir sonun habercisi değildir. O, aynı zamanda yepyeni başlangıçların kapısını aralayan, senin içindeki gerçek gücü ortaya çıkaran güçlü bir yapı taşıdır. Her yaşadığın acı senin için gizli bir öğretmendir. İçindeki potansiyeli gün yüzüne çıkarır, seni yeniden inşa eder ve daha güçlü bir versiyonuna dönüştürür. Duygusal bağımlılıklar, olumsuz alışkanlıklar ve kronik stres, bedeninin kendini korumak için geliştirdiği savunma mekanizmalarıdır. Fakat bu mekanizmaların sürekli devrede kalmasına izin verirsen, sağlığın tehlikeye girebilir. İşte bu yüzden kendi içsel kimyana, beyninin ve bedeninin ürettiği hormonların mucizevi gücünü daha sağlıklı ve dengeli bir şekilde yönlendirmeyi öğrenmelisin. Acıyı seni güçlendiren ve yolunu aydınlatan bir rehber olarak kucakla. Çünkü her yeni gün içindeki o sarsılmaz güçle yeniden doğma fırsatıdır. Hazır mısın? Nöroplastisite ve epigenetik gibi bilimsel kavramların büyüleyici dünyasına adım attıkça beyninin geçmişin esaretinden kurtulup her an kendini yenileyebileceğini keşfedeceksin. Zihninin eski ve sınırlayıcı programlardan sıyrılarak yeni, güçlendirici bağlantılar kurması sana adeta umut ışığı yakacak.
Her gün bilinçli farkındalık pratiği yaparak, otomatik tepkilerini fark edip onları dönüştürmeyi öğrendiğinde, geçmişin ağır yüklerini geride bırakıp geleceğe dair yepyeni ve parlak bir vizyon inşa edeceksin. Bu keşif, hayatının her anında seni daha verimli, daha yaratıcı ve daha özgür bir sen olmaya davet ediyor. Hadi, içindeki sınırsız potansiyeli ortaya çıkar ve her gün yeniden doğuşa hazır ol. Meditasyon, senin için yalnızca zihinsel bir mola değil. Aynı zamanda bedeninle tam anlamıyla bütünleştiğin, kalbinin fısıldadığı mesajları dinlediğin ve ruhunun en derin köşelerine doğru bir yolculuğa çıktığın kutsal bir deneyime dönüşecek. Her nefesinde bedenindeki her hücrenin sana anlatmak istediği gizemli hikayeyi duyacak, içindeki huzurun ve sevginin kaynağına ulaştığında tüm olumsuzlukların yavaşça eridiğini hissedeceksin. Meditasyon, ruhunu besleyen bir deneyimin ötesinde, beynindeki sinir ağlarını yeniden yapılandırarak kalbini dengede tutan güçlü bir terapi yöntemi olarak karşına çıkacak. Böylece hayatının denge noktasını yeniden keşfedecek, bedenin, zihnin ve ruhun adeta bir orkestra gibi kusursuz bir uyumla senkronize çalışmaya başlayacak. Artık geçmişin acı dolu izlerini geride bırakmanın tam zamanı. O eski yaraların seni tanımlamasına asla izin verme. Aksine onları seni güçlendiren, yolunu aydınlatan ve yepyeni başlangıçların kapısını aralayan değerli deneyimler olarak gör. Her sabah gözlerini açtığında kendine "Bugün yeniden doğuyorum" diye söz ver. Çünkü gerçek güç senin iç dünyanda saklı. Duygularını, düşüncelerini ve bedenini yeniden programlayarak hayatını tam da hayalini kurduğun yöne şekillendirebilirsin. Şimdi bu eşsiz dönüşüm yolculuğuna cesaretle adım at ve geleceğe umut dolu bir şekilde yürü. Dönüşüm yolculuğunda en kritik adımlardan biri, duygusal bağımlılıklarını fark edip onlardan kurtulmayı öğrenmendir. Bir zamanlar olumsuz duyguların seni tanımladığı günler geride kaldı. Artık geçmişin hikayesi geleceğini belirlemek zorunda değil diyerek o ağır duygusal yüklerden kurtulmanın yolunu keşfettin. Her hissettiğin acıyı derin bir nefesle kucaklayıp onu sevgi, minnet ve umutla dönüştürmeyi öğrendiğinde eski yaraların yerini parlayan yeni başlangıçlar ve umut dolu yarınlar alıyor. Bu dönüşüm senin için adeta yeniden doğuşun müjdecisi. İçindeki gücü serbest bırak ve geleceğe umutla yürü.
Bedeninle kurduğun o derin bağlantı sana sadece ruhani bir güç sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda fiziksel dayanıklılığını da olağanüstü bir seviyeye çıkarıyor. Düzenli meditasyon ve derin nefes egzersizleriyle kalbinin ritmini yeniden keşfedecek, stres hormonlarının yıkıcı etkilerini bertaraf edecek ve bedeninin kendi kendini iyileştirme mekanizmalarını devreye sokacaksın. Her hücresinde, her dokunda yaşamına anlam katan ve seni tam olarak sen yapan o eşsiz enerjiyi hissedeceksin. İşte bu farkındalık seni duygusal ve fiziksel olarak sarsılmaz bir güç merkezi haline getirecek. İçsel dengenin kapılarını ardına kadar açarak hayatın her alanında gerçek bir dönüşüm yaşamanı sağlayacak. Hadi bedeninle bütünleş ve bu muhteşem güçle yeni bir başlangıca yelken aç. Unutma, bu dönüşüm yalnızca senin içsel dünyanı değiştirmekle kalmayacak. Çevrendeki insanlara da ilham veren bir ateş olacak. Ailenden, arkadaşlarından, hatta seni henüz tanımayanlar bile senin yaşadığın bu muazzam değişimin etkisini hissedecek ve kalplerinde umut çiçekleri açacak. Her "nasıl başardın" sorusu aslında senin içindeki sarsılmaz gücün ve sınırsız potansiyelin bir yansımasıdır. Çünkü sen insanın içindeki sınırsız gücü ortaya çıkarabileceğine gönülden inanıyor ve bunu gerçekleştirebilecek olağanüstü kapasiteye sahipsin. Senin dönüşümün etrafına yayılan bir umut dalgası gibi herkesi kendine hayran bırakacak. Birlikte hareket ettiğinizde gücünüz katlanarak artar. Ortak bir amaç uğruna kenetlendiğinizde bireysel sınırlarınızı aşar, adeta tek bir canlı organizma gibi birleşirsiniz. İşte o anda birlikte daha güçlüyüz sözcükleri yüreğinizde bir umut ve cesaret çiçeği gibi açar. Etrafınızdakilere destek olurken onların da kendi içsel güçlerini keşfetmelerine ilham verirsiniz. Çünkü sen gerçek değişimin sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumsal bir devrime dönüşebileceğini çok iyi biliyorsun. Hadi bu birlikteliğin gücünü hissedin ve birlikte daha aydınlık yarınlara yelken açın. Şimdi meditasyonun büyülü gücünü keşfetme zamanı.
Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Eski, alışılmış düşünce kalıplarını sorgula. Otomatik tepkilerini dikkatle izle ve onlarla bilinçli olarak yüzleş. Her meditasyon seansında "Ben yeniden doğuyorum" diye kendine söz vererek geçmişin ağır yükünü hafiflet, geleceğe dair umut dolu enerjini tazele. Bu içsel dönüşüm zamanla ilişkilerine, iş hayatına ve günlük yaşamına yansıyacak. Etrafına pozitif bir enerji yayacak, hayatın her alanında fark yaratmanı sağlayacak. Haydi, içindeki gücü keşfet ve ruhunun derinliklerinde yatan mucizevi potansiyele ulaş. Senin için en değerli anlardan biri, içindeki sevgi, minnet ve şükran duygularının her geçen gün daha da güçlenmesi olacak. Eskiden acı, öfke ve üzüntü içinde kaybolduğun o karanlık zamanlar artık geride kalıyor. Sen kalbini açıp her anı, ister neşeyle, ister hüzünle dolu olsun, bir öğrenme fırsatı olarak görmeye başlayacaksın. Evrenin sunduğu her deneyime açık olduğunda, her nefeste yeniden doğduğunu derinlemesine hissedeceksin. Bu içsel yaklaşım, kişisel ve profesyonel yaşamında sana esneklik kazandırarak zorlukların üstesinden gelmeni sağlayacak. Her engel senin için güçlenme yolunda bir basamak haline gelecek. Her başarısızlık ise seni daha da sağlam ve dirençli kılacak. Hadi bu muhteşem dönüşümü yaşa ve hayatının her anını tutkuyla kucakla. Bir gün sessiz bir anda kendi kendine sorduğunda, "Gerçek gücüm nereden geliyor?" sorusuna cevap alacaksın. O güç tamamen senin içindedir. Bedeninde, zihninde ve ruhunda var olan o benzersiz enerji, dış dünyadan gelen hiçbir şeyle ölçülemez. Sen, hayatının en iyi doktoru, en bilge öğretmeni ve en güvenilir rehberisin. Her seferinde aynada kendine baktığında ya da içsel sessizliğinle yüzleştiğinde "Değişebilirim, yeniden doğabilirim" diyerek hayatının mimarı olduğunu kendine hatırlatacaksın. Geçmişin acı izlerini, yaralarını taşımanın geleceğine dair umutlarını gölgelemesine izin vermedikçe, geçmişi geride bırakıp umut dolu bir geleceğe sağlam adımlarla yürümek senin için en büyük özgürleşme olacak. Bu farkındalık sana içsel gücünün sınırsızlığını ve kendi hayatını yeniden yaratma kapasiteni hissettirecek. Her adımın seni daha parlak, daha umut dolu yarınlara taşıyacak.
Her gün kendini yeniden inşa etmek için kararlı ve bilinçli adımlar at. Eski alışkanlıklarını, otomatik düşüncelerini ve seni kısıtlayan inançlarını sorgula. Onların yerine sevgi, minnet ve umutla dolu yepyeni kalıplar inşa et. Bu yolculuk zaman zaman zorluklarla dolu olabilir. Ancak sonunda elde edeceğin derin huzur ve mutluluk, yaşadığın tüm çabaların karşılığını fazlasıyla verecek. Unutma, attığın her adım seni daha bütünlüklü, daha dengeli bir ben haline getirir. Bedenin, zihnin ve ruhun arasındaki muhteşem uyum sana yaşamın sunduğu gerçek mucizeyi ve her an yeniden başlama gücünü hatırlatacak. Hadi, kendini keşfetmeye ve hayatını dönüştürmeye devam et. Çünkü sen her yeni gün yeniden doğmaya ve büyümeye layıksın. Bu yolculuk boyunca kendi kaderini tayin etme gücünü keşfedeceksin. Duygusal bağımlılıklarının zincirlerini kırdığında içindeki sınırsız potansiyelin kapıları ardına kadar açılacak. Artık acılarını sadece yaşamakla kalmayacak. Onlarla birlikte dönüşecek, evrimleşecek ve seni daha güçlü kılacak adımlara dönüştüreceksin. Her yeni gün kendini yeniden başlatmanın, derinlemesine keşfetmenin ve potansiyelini zirveye taşımanın yaşam tarzın haline gelecek. Ve attığın her adımda bu muhteşem dönüşüm yolculuğunda daha da güçlenecek, geleceğe umutla, kararlılıkla ilerleyeceksin. Bugün kendi içsel devriminin ateşiyle hayata bakış açın kökten değişti. Artık her karşılaştığın zorluk senin için parlayan bir fırsat. Her acı sana derin dersler veren eşsiz bir deneyim. Her başarısızlık ise yepyeni başlangıçların habercisi. Geçmişini yük olarak taşımak yerine onu bilgelikle kucakla, çünkü geçmişinin izleri kim olduğunu, neler başarabildiğini ve gelecekte neler başarabileceğini sana fısıldıyor. Her yeni sabah uyandığında içindeki gücün mucizevi etkisini hissetmek için kendine "Ben daha iyisini hak ediyorum" diye seslen. Ve bu inançla geleceğe emin adımlarla yürü. Artık yaşamını yeniden yazmanın tam zamanı. Her yeni gün senin için bembeyaz, boş bir sayfa. Kendi hikayeni sınırsız özgürlük ve hayal gücüyle doldurabileceğin bir alan. Eski kalıpların ötesine geçip içsel gücünü keşfederken evrenin sana sunduğu tüm mucizelere açık olacaksın. Kendine olan inancın sarsılmaz. Çünkü sen hayatının en büyük kahramanı, en değerli varlığısın.
Attığın her adım kendi potansiyelini ve içsel evrenini yeniden keşfetmene, hayatına derin anlam ve zenginlik katmana vesile olacak. Haydi, bu yeni başlangıçla geleceği hayal et ve gerçeğe dönüştür. Unutma ki yaşamın her anı senin ellerinde adeta bir tuval. Her düşüncen ve her duygun bu tuvali benzersiz bir sanat eserine dönüştürmek için fırça darbesi gibidir. Cesurca içindeki renkleri kullan, kalbinin ve ruhunun tonlarını tuvale yansıt. Hayatının resmini baştan yarat. Her fırça darbesinde daha özgür, daha bilinçli ve daha sevgi dolu bir benliğe kavuşacaksın. Ve inan bana, ortaya çıkacak olan bu eşsiz resim, evrenin en büyüleyici sanat eserlerinden biri olacak. Sen, evrenin sana sunduğu sınırsız potansiyele sahip, engin bir bilinçle donatılmış bir varlıksın. İçinde taşıdığın tarifsiz enerji, yaşamının her alanında başarıyı, huzuru ve mutluluğu beraberinde getirir. Her yeni gün bu muazzam gücü yeniden besleyerek kendi hayatının en büyük kahramanı olmayı başaracaksın. Kendi içsel ışığını yak, engin potansiyelini ortaya çıkar ve yaşamın her anını umut dolu bir zafer hikayesine dönüştür. Gerçek dönüşüm dış dünyada değil, senin içindeki derinliklerde başlar. Geçmişin acılarını, kayıplarını ve başarısızlıklarını geride bırakıp geleceğe dair umut ve inançla dolduğunda hayatın ne kadar muhteşem ve anlamlı olabileceğini fark edeceksin. Her sabah gözlerini açtığında "Bugün yeniden doğuyorum" diyerek kendine söz verdiğinde sanki tüm evren senin yanında, seni destekler gibi hissedeceksin. Bu sarsılmaz inanç seni geleceğe daha sağlam adımlarla, sevgi dolu yüreğin ve bitmek bilmeyen tutkunla yürütecek, her engeli aşmanı sağlayacak. Hadi içindeki gücü keşfet ve hayatının her anını yeniden yaratmanın heyecanıyla dolup taş. Sonuç olarak sen geçmişin zincirlerini kıran, duygusal yaralarını şifaya dönüştüren, içsel bilincini güçlendirip hayatını baştan inşa eden eşsiz bir varlıksın. Her an kendini yeniden yaratmanın ve evrenin sunduğu sınırsız potansiyeli özgür bırakmanın büyüleyici güzelliğini hissedeceksin.
Unutma, senin bu dönüşümün yalnızca senin kişisel hikayen değil. Aynı zamanda hepimizin içinde saklı olan o muazzam gücün bir yansımasıdır. Hepimiz içsel mucizelerimizi ortaya çıkarabilir, hayatımızı yeniden yazabilir ve evrensel bilincin ışığında daha mutlu, daha huzurlu bir yaşam sürmek için gereken güce sahibiz. Hadi, kendi hikayeni yazmaya devam et. Ve bu benzersiz yolculukta hayatı yeniden keşfetmenin heyecanını doyasıya yaşa. Bugün geçmişin acı dolu izlerini sevgiyle kucakla. Her anı bilinçli farkındalıkla yaşa ve evrenin sana sunduğu tüm mucizelere açık ol. Hayatının kontrolünü eline al. Kendi kaderini şekillendir ve kendi mucizeni yarat. Her sabah uyandığında, "Bugün yeniden doğuyorum" diyerek kendine söz ver. Çünkü sen içindeki gücünle evrenin sınırsız potansiyeline ulaşabilirsin. Unutma, sen hayatının en büyük mimarı, en değerli varlığısın. Bu sarsılmaz inançla geleceğe dair umut, sevgi ve ilham dolu adımlarla ilerlemeye devam edeceksin. Haydi, yaşamın bu yeni sayfasını tutkuyla yaz ve kendi mucizeni yaratmanın heyecanını doyasıya yaşa. Bu senin benzersiz hikayen, kendi dönüşüm serüvenin. İçinde saklı olan o muazzam gücü keşfetmeye ve hayatını dilediğin gibi yeniden inşa etmeye başla. Çünkü gerçek değişim dışarıda değil, tamamen senin içindedir. Hadi şimdi derin bir nefes al. Gözlerini kapat ve yeniden doğuşa hazırlanmaya başla. Çünkü sen dünyaya ilham verecek o eşsiz güce sahipsin. Her adımınla, her nefesinle geleceği şekillendirecek güç seninle. Unutma, her saniye, her nefes sana yeniden başlama fırsatı sunar. Geçmişin zincirlerini kır, karanlık anıları ardında bırak ve umut dolu adımlarla geleceğe yürü. Hayatının en güzel, en anlamlı hikayesini yazmaya başla. Çünkü sen içindeki evrensel güçle dönüşümünü gerçekleştirdikçe imkansız diye bir şey kalmaz. Şimdi harekete geç, kendine inan ve hayatını yeniden yaratmanın heyecanını doyasıya yaşa.